Sevgili gençler merhaba. Çanakkale Şehitler Abidesi'ni maket olarak 3 boyutlu yapmış bulunuyoruz. Yapımında arkadaşlar karton kullandık. Yani normal kartonlardan keserek arkadaşlar 4 cephenin yönünü oluşturduk. Ve bunları silikonla birbirine arkadaşlar yapıştırdık. Üstte de yine bunların ortasına denk gelecek şekilde kare bir karton kullandık arkadaşlar. Bunu da yine bu 4 ayağın üzerine monte ettik. Silikonla, sıcak silikonla arkadaşlar yapıştırdık. Aşağısına da siyah bir fon arkadaşlar sert bir malzeme kullandık. Bunun önüne de yine Şehitler Abidesi'ni simgeleyen anıt mezarları koyduk. Üzerine de arkadaşlar el yazısıyla işte Çanakkale'de şehit düşmüş olan kahraman Türk askerlerinin isimlerini, yaşlarını yazdık, memleketlerini yazdık ve Türk bayrağı koyduk. Eserin orijinalinde arkadaşlar iç kısımda bir Türk bayrağı var. Yani şu kısımda bir Türk bayrağı var. Biz koymadık ama isterseniz onu da koyabilirsiniz. Üzerindeki çizgileri de cetvel aralıklarıyla arkadaşlar ölçerek duvar deseni vermeye çalıştık. Gençler Çanakkale anıtı biliyorsunuz Atatürk'ün aslında şehitler için yapmayı söz verdiği, yalnız ani rahatsızlığı sonrası yapımına başlanamadığı, daha sonraki dönemde ise başlanıldığını biliyoruz bu esere. Yalnız yapımı esnasında arkadaşlar İkinci Dünya Savaşı'nın çıkması bu eserin tamamlanmasını engellemiştir. Dönemin ekonomik koşulları da bunu zorlaştırmıştır. Hatta o günün gazeteleri arkadaşlar kampanyalar düzenleyerek bu anıtın tamamlanması için birçok insan bir araya gelmiş. İşte taksiciler, öğrenciler ve birçok insan kumbaralara bağışlar atarak bu anıtın tamamlanmasını sağlamıştır. Emeği geçen tüm ecdadımıza rahmetle yad ediyoruz. Onu da söylemiş olalım. Bazı özellikleri var arkadaşlar. Onu da söyleyeyim ben size. Şimdi bu 42 metre yüksekliğinde arkadaşlar bir anıt. Denize bakan 4 yönde deniz savaşlarını, karaya bakan yönde de kara savaşlarını anlatan rölyefler bulunuyor. Yani şu cephelerinde arkadaşlar gerçek eserde. Yine gençler Morto Koyu'nda, yani Çanakkale Boğazı'nın Morto Koyu'nda Hisarlık Tepe üzerine yapılmış bir anıt arkadaşlar. Ve Çanakkale Boğazı'na giren birçok geminin rahatlıkla görebileceği bir arkadaşlar boyutta ve Bir görselliğe sahip, onu söyleyebiliriz. Çanakkale Savaş arkadaşlar, Çanakkale Savaşı'nda hayatını kaybedenler anısına yapılmış bir anıt mezar. 1960 yılında arkadaşlar törenle açılıyor. Yapım esnasında yaklaşık 3800 ton arkadaşlar granit taş kullanılıyor. Yani devasa bir eser. Mehmetçiğin kahramanlıkları karşısında bu eserler küçük bile kalır. Onu da söylemekte fayda var. Arkadaşlar bunu ben kızımın sunum için hazırladım. Ve yine bununla ilgili bir pano hazırladık arkadaşlar. Sizler de hem Çanakkale'yi anlatmak istiyorsanız bu panoyu da faydalanabilirsiniz arkadaşlar. Hepinize başarılar diliyorum. Coğrafya kaderdir diyoruz. Hoşçakalın.